Sirke yapıyoruz. Ee, önce sirkenin anası denilen eski yapılmış sirkeden dibini alacağız ve yeni yapacağımız sirkenin içine katacağız. Süzüyoruz eski sirkemizi. Üzümleri sıkıyoruz. Suyunu dolduracağız kabın içine. Sapıyla da atabiliyoruz. Biz sapıyla atacağız. Bunlar fermentasyona yardımcı olacak sirke yapılırken. Ezdiğimiz sıkılmış üzümleri kabımıza dolduruyoruz. Üzümlerimizi dolduruyoruz kabın içine. Eski yapılmış olan sirkeden sirke anasını kabımıza dolduruyoruz. üç parmak kadar boşluk bırakıyoruz. Fermentasyonun kolay olabilmesi için. Daha sonra dört ay ile sekiz ay serin, loş bir yerde bekletiyoruz. Kabımızın ağzını kapatmayacağız. E, hava alması için bir bezle bağlıyoruz. O şekilde havayla temas etmesi gerekiyor sirkenin oluşabilmesi için. bir Eylül tarihinde aşağı ine indiriyoruz. Soldaki yapılmış olan sirke, hazır sirke. Sağdaki de bizim yaptığımız dört ile sekiz ay inde bekleyecek. Bu serin, nemli havada gayet güzel bir sirke olacağını tahmin ediyoruz. Hayırlı olsun şimdiden.